Boş kişi boş.
Köprü başına park etmiş 21 FR 309 34 HS 9836.
Evet, kardan tünel mi yapmışsınız?
Evet, kardan tünel yapmışız.
Şimdi ne yapacaksınız?
3 gündür kar yağışı nedeniyle ekmek dağıtamıyoruz. Millete hizmet yapamıyoruz.
Hı hı.
Biz de tünel açtık.
Peki Tünelden mi gelip götürüyorsunuz?
Biz de tünel yapmışız. Tünelden götürüyoruz.
Peki ilçe merkezinde şu anda yollar temizlenmemiş mi?
Yok, hala temizlenmemiş. Karayoldan destek istiyoruz. Ekmeği dağıtabilmek için hiçbir çaremiz yok.
Hı hı. Peki tüneli kaç saatte yaptınız?
2 saattir.
2 saatte tüneli yapıyorsunuz.
2 saattir tüneli kazıyoruz. Ekmek dağıtabilmek için.
Nasıl, zorlanıyor musunuz?
Çok zorlanıyoruz ama. Bu şartlar altında hala bile millete hizmet yapıyoruz.
He.
Yani.
Doğrudur. İlk günden beri bizim arkadaşlarımız zaten mahalle ana yolları açıldıktan sonra bugün itibariyle de çarşı merkezindeki karları yükleyip taşımaya başlayacağız.
Hı? Kaç gün sürecek bu?
Yani tahminen tam yetkili arkadaşımız vardır tabii ama tahminen bir 5-6 gün sürecek.
Çok mu fazla kar var?
Doğrudur. Bir metrenin üzerinde kar var. Bir de çarşı merkezindeki damların karları atıldıktan sonra 2-2,5 metreyi buluyor.